Doğum günleri atıyorum hani nişan falan oluyordu.
Evet, evet.
Bu sefer hani onu erteleme şansınız yok. Uykusuz iki üç gün yani hiç uyumadan yaptığım günleri hatırlıyorum.
Malzeme listesini sayıp size bir şey anlatacağım efendim. Çok güleceksiniz. Hemen başlıyorum. Bulgur pilavı için gerekli malzemeler: iki su bardağı pilavlık bulgur, iki yemek kaşığı tereyağı, üç dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir adet domates, bir adet sivri biber, bir adet kuru soğan ve tuz.
Bu soğan büyük, bir tane yarısını kullansak yeter bence. Olur mu? Çok fazla gelir.
Burada domatesimiz eksik sadece. <clears throat> Serpil'cim.
Normalde aslında şey yapmıyorlar. Hani Adana'da yapılan pilavlarda sadece salçayla ama biz biraz daha lezzet katmak açısından hani daha güzel olsun görüntüsü de biber falan.
Hı hı.
O yüzden koyacağım birer tane.
Bir de ne güzel işte
Ben Nermin'de kendimi buluyorum biliyor musun?
Gerçekten yemin ederim.
kendini bulabilmek, kendi ya böyledir işte kadın e, birbiriyle iletişim kurabildiği anda daha çok yükselir. Hani bazen biz şey yapıyoruz ya, böyle içten içe bir fesatlanma olabiliyor kadınlar arasında ama güzelliği görüp güzel taraflarından baktığımız takdirde bize yol gösteriyor aslında bir yerde.
Asla. Gerçekten öyle.
Ha, o yaptıysa ben de yapabilirim ama güzel tatlı bir hırsla. Hani kötüleyerek değil, helal olsun başarmış ya, yapmış.
Aslında çok çok güzel örneksiniz gerçekten.
Estağfurullah.
Ben takdir ediyorum gerçekten.
Ben çok mutlu oluyorum böyle duyunca.
Çok büyük keyifle de takip ediyorum, izliyorum. Ya gerçekten ama çok
Kendimi bulabiliyorum Nermin Hanım da demesi bile benim için çok büyük bir onur.
az önce rek- reklam arasında çok samimi gerçekten yani söyledim.
Canımsın. Allah razı olsun.
Ya içimden geldiği gibi gerçek neyse o. Bende hiç şey yok. Diyor ya, ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün.
Heh, kesinlikle.
Aynen o şekilde saygı duyuyorum.
Ben üstüne dedim ki kitabını mı okudun şey, Nermin'in dedim.
Ha?
Ne dedim ama?
Okumadım ama dedi ben biliyorum işte içeriğini de
İçeriğini biliyorum dedim.
İçeriğini biliyor.
biliyorum.
<laughs>
Gerçekten fırsatım olmadı okumaya daha doğrusu.
Kendime dedi çok yakın hissediyorum.
Ya inşallah.
En kısa zamanda okuyacağım ama içeriğini biliyorum gerçekten.
Kesinlikle. Ya zaten okuduktan sonra öyle mesajlar aldım ki kitabımı okuyan hanımlardan.
Birazcık altı yanmıyor.
Yani hayata küsmüş olanlar dahil böyle bir silkelenip ben evet yani
Aa,
Klima vuruyor dedim ondanmış şey.
Nermin Hanım başardı, Nermin yaptı, ben de yapabilirim diyen o kadar çok mesaj aldım ki.
Bebeğim istersen buraya al.
Benim amacım da buydu.
Tamam.
Ben kitap çıkartıp bir maliyet kazanayım bir derdim asla olmadı.
gerçekten öyle.
Ben sadece kadınlara öncülük edip e, gerçekten güçlerinin farklarına varmaları için e, çabaladım.
Evet,
Ve çabam hala bu yönde. Her kadın güçlüdür, bastırılmak istenebilir, köşeye çekilmek isteyebilir. Ama siz kendi gücünüzü fark ettiğiniz anda zaten kıymetli beyler buna izin verecektir. Kıymetli beylere yanlış yapmadığınızı, ona destek olduğunuzu, onun arkasında olduğunuzu belirttiğiniz takdirde zaten e, kimse kimseyi burada zor durumda bırakmaz ki eşlerde niçin vardır?
çok doğru. Gerçekten öyle.
Destek için vardır.
Benim eşim de gerçekten tekrar buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Sevgiler, saygılar.
Ger- gerçekten e, çok destek oldu. Çok inanılmaz iyi bir insandır.
Hı hı.
Yani her zaman her şekilde her şeyime destek olmuştur. Allah razı olsun. Gerçekten.
Ne güzel. Hı hı.
Ne güzel.
Önemli olan bu zaten, hani bir Ee, biz e, şimdi hep söylüyoruz hani
Getireyim mi sana Perihan?
Olur.
aileler arasında asla çatışma olmamalı.
Sevinirim.
Herkes gerçekten kucaklaşmalı. Ben e, bir evliliğin ve bir ailenin sağlam kriterler üzerinde yürümesi adına e, gerçekten aile büyüklerinin de burada çok e, devrede olduğunu düşünüyorum.
Çok, çok.
İşte görüşmüyorum, ben küstüm, bitti falan. Yok öyle bir şey. Küsemezsin.
Ben geliyorum.
Ama ben de çok büyük bir keyif aldım. Davetinizi, davetiniz için de gerçekten çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İnanılmaz güzel. Yani şöyle gerçekten kendi, sizin evinize misafir gelmiş gibi hissediyorum. O kadar samimi, ekip de öyle.
Canımsınız.
O kadar sıcaksınız ki tekrar çok teşekkür ederim.
Canımsınız. Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Gerçekten çok güzel, çok samimi. Hiç çekinmeden çok rahat, sanki kendi evimizde yapıyor gibi hissediyorum.
Teşekkür ederiz.
Hani bazen insan hani gir- bilmediği, ilk defa gittiği ortamda böyle hani şey olabiliyor.
Allah razı olsun. Tabii ki, tabii ki, tabii ki olabiliyor.
Ama şu an çok rahatım.
Ben de sizin yollardan geçtim. Ben de programlara çıktım. Ben de e, konuk oldum, misafir oldum ama e, dediği gibi e, hiçbir zaman hani böyle şey olmadım,
Bildiğim için işte çok.
Gel canım sen.
panik olmadım ya da bir köşeye çekilmedim ama tabii o da atmosfer çok önemli dediği gibi.
Şimdi şöyle karşınızdaki insana da bağlı.
Hı, tabii.
Şimdi sizden sizlerden böyle hani pozitif e, alınca pozitif elektrik, ben de burada çok rahat hissediyorum kendimi.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani o sizlerden kaynaklanıyor.
Doğru.
Aslında biz hep pozitif yaklaşıyoruz ama o seninle de alakalı bir durum. Bazıları da almayınca almıyor anam, ne yapacağım? Oluyor.
Benim bazen böyle çenem düşüyor, bazen çok fazla da konuşabiliyorum
Aa, estağfurullah.
Konuş, konuş.
samimiyeti gördüğüm zaman.
Oo, biz severiz konuşmayı. Ekran zaten susmayı sevmez. Ekranda anlatacaksın, e, çizeceksin, yaşayacaksın aslında. Ben e, şu an mesela yemek yaparken ekrandaki siz kıymetli hanımefendileri, beyefendileri de gözümün önünde sanki karşımdaymışsınız gibi e, ele alıp o şekilde yansıtıyorum. Hani ben burada yapıyorum, konuğumla ilgileniyorum ama sizi de bırakmıyorum. Çünkü siz de bu olayın içinde dahil olacaksınız ki güzel, keyifli olsun.
Evet. Evet, şimdi güzelce salçalarımızı biraz biber, biraz e, domates salçası ekledik.
Şu görüntüye kim bayılmaz ki efendim? Şöyle yakından bir görelim mi?
İnanılmaz güzel gözüküyor değil mi?
Biberi, soğanı ve salçasıyla özleşmiş muhteşem bir görsel.
Evet.
Gerçekten bak.
Şimdi özellikle de renkli olsun, güzel şık dursun diye de biberi şey yaptım.
Aman yarabbim. Benim annemin en çok sevdiği pilavlardandır.
Şunu da şöyle ekliyorum.
Benim annem sade bulgur pilavını sevmez. Soğanı bol doğrayacak, biberi bol koyacak, domatesi bol koyacak. Ah anacığım bak tam senin ağzına layık.
Selam olsun, ellerinden öpüyoruz anneciğinin de.
Evet, ellerinden öpüyorum kuzum benim. Annem böyle pilavları çok sever. Hep böyle yapar bulgur pilavını. İçi sebzeli.
Evet. Ama çok güzel, vitaminli de, sağlıklı da. Yani bence yani ev, evinizde et suyu, kemik suyu, tavuk suyu ben bazen böyle buzluklara, buz kabına koyup evet e, buzluklara atıyorum.
Evet. Hı hı. Kek kalıbına koyalım bunu Serpil.
Böyle lazım oldum çıkarıp bir iki tane atıyorum.
Ters çevirelim.
Varsa onu da ekleyebilirler.
Hı hı.
Daha da lezzet katmış olurlar.
Oh mis.
Evet. Şimdi domatesi de şimdi birazdan atacağım.
Domates hangi aşamada girecek?
Çok ölmesin, zaten pişecek içinde de.
Tamam tatlım.
Ben bu arada senin malzemelerini vereyim, ister misin
Onu da hatta şimdi
Tamam, biz ne yapacağız?
Nermin?
ekleyelim.
Ee, şey yapacağız. Berda bit paçası.
Şöyle tuzunu da ekleyelim. Tuzuyla da
Tamam, Berdavit paçamızı yapalım.
Buna şimdi birazcık Serpil Hanımcığım sıcak su isteyeceğim sizden. İlk, heh, tamam.
Hazır tatlım, hemen veririm sana.
Azıcık daha kavurduktan sonra sonra demlemeye bırakacağız. Altını kısacağız.
Vereyim suyunu.
Olur. Şimdi az, az bir şey daha domates, çok az bir şey kavuracağım sonra.
Kaynadı. Bak burada. Tamam tamam, kaynattım bak onu, sıcacık, dikkat et.
Tamam.
Evet. Bu değil mi Serpil bizimki de?
Dur geliyorum canım, evet. Aha.
Ay sıcakmış kol bu.
Getir.
Ben şimdi şunları sana küçük doğrayayım Nermin, pideleri.
Tamam. Aynen.
Hemen onu tavada çeviriveririz. Ay yavrum.
Kuru fasulyeleri önden haşladım.
Tabii. Buraya sıcak su vereceğiz.
Şeyleri çıkmış.
Ya evet, kabukları şey oldu biraz. Galiba kalitesiyle alakalı.
Evet aynen. Kuru fasulye çok önemli.
Yanınıza geliyorum.
Şöyle.
Çok sıcak.
Heh.
Oh, kebap da efsane olmuş.
Geldim gelmekteyim.
Şöyle.
Lezzetinden çatlamış kebabımız.
Düşmesin. Şu şöyle bırakıyorum.
Lezzetinden çatlamış yani.
Şimdi.
Hadi çabuk çabuk çabuk, güzel güzel kızar.
Harika bir sunum önerisi kafamda canlandı şimdi. Aa, süper olacak. Şunu alsın.
Ha dur geldim.
Salatayı mı buraya alalım dediniz?
Dur bakayım. Tek başına
Neyi?
E, hayır.
Heh, neyi alacağız?
becerdim herhalde. Tamam, oldu oldu yaptım valla.
Ona tatlı alacağım sonra.
Vereyim.
Şöyle.
Tutabilir misin?
Tutarım.
Sana zahmet atıver kuzum sen.
Şöyle bakın. Kek kalıbının içerisine aldım. Şöyle bir bastırıyorum. Ama çok güzel olmuş. Kokusu mokusu mis.
Afiyet şifa olsun.
Efsane bir pilav. Tam annemin damağına. Kurban olayım sana da yapayım anam. Şöyle.
Handan teyzemin ellerini öpüyoruz vallahi.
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 Mis.
Candır benim annem ya. Bu kadar mütevazi, mülayim, kimsenin
Aa.
Azıcık böyle şey çok
etine sütüne karışmayan.
Yok, niye biliyor musun? Ateşi klima bu tarafa atıyor. Onun için böyle kaydırıyorum.
Ha o.
Ne yap?
Biliyorsunuz. Şunu kapatalım mı?
Şöyle bastırdık. Güzelce.
Perihan becerdim mi? Oluyor mu?
Evet evet.
Oldu mu? Kızarıyor mu?
Nar gibi kızaracak.
Hı hı.
Şimdi e, yağ biraz daha kızdı ya, bir ikinci parti daha güzel kızaracak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.